Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Holympos. Bugün serimizin 15. bölümüyle karşınızdayım. Dostlarım bu bölümümüzde karbon olta yapmayı düşünüyorum. Biraz balık tutmayı düşünüyorum. Ama öncesinde şöyle bizim şuradaki büyülü yumurtalarımızı açalım. 20 yang, 10K, Efsun nesnesi 100K. Efsun nesnesini yine sıcak sıcağına, nerede bizim zırhımız? Koyduk. 10 rüzgar falan filan, yine boş bir şey geldi. Kardeşlerim şimdi gideyim şöyle bir piyasasına bakayım. Eğer ki kafama yatar, uygun olursa balık tutmayı düşünüyorum. Kardeşlerim balık tuttuğum yerleri sizlere göstermeyeceğim. Kendim tutacağım şöyle 1-2 saat kadar. Daha sonrasında ne yaptıysak sizlere göstereceğim. Ama gidelim bir karbon fiyatlarına bakalım. Kardeşlerim karbon olta almak yerine ne yapacağız? Ayışığı etkinliğimiz var şu anda. Ayışığı kovalayacağım. Hemen gideceğim yine maymunların olduğu yerde ayışığı kasacağım. Oraya geçtikten sonra da kaydımı açıp sizlere göstereceğim. Kardeşlerim kasmaya devam ediyoruz. Toplamda 29 adet ay ışığımız oldu. Geldik yine bizim mekana. Burada kasmaya devam ediyorum. Bakalım kaç tane olacak. Sizlerle beraber at madalyonu da aldık. Ve şu büyülü yumurtalarımızı açalım istedim. Ejderha madalyası 10K. Cesur Pet kitabı 30K.
Yeter lan yeter!
Bu sefer tırt çöp geldi. Burada kasmaya devam. Hedef 100 tane. 100 tane olduktan sonra şuradan gelen paramızla beraber hemen karbon alacağız. Karbon olta yapacağız. Şu anda yabiler bayağı güzel para yapıyor abi. Onlarla parayı kasıp çarı dizmeyi düşünüyorum. Bakalım hayırlısı nasıl olacak. Yeni bir günden selamlar dostlarım. Kardeşlerim en son ay ışığı kasmıştık. Ay ışıklarımızı sattım. Pazardan mazardan gelen parayla beraber bir tane karbon olta yapmıştık kendimize. Şöyle 28 gün 24 saati kalmış. 23 saat 45 dakikası. Kardeşler ben bayağı bir tuttum. Şöyle yaklaşık bir 1000 tanelik tuttum. 1000 tane solucanlık tuttum daha doğrusu. 4 tane abi, 3 tane altın sudak geldi. Tertemiz para. Allah bereket versin. Ben bunu tutmaya devam edeceğim balığı. Bayram da geliyor. Bayram geldiği için kardeşlerim biraz zaman ayıramayabilirim. Ama elimden geldiği kadar üstüne düşeceğim bu balık olayının. Güzel para var çünkü kanka gerçekten. Bayağı da kasmaya başladım balıkları malıkları. Şimdi kardeşlerim ben ne yapmayı istiyorum? Hazır Paskalya devam ediyorken birkaç bölümdür düşürüyorum biliyorum sürekli ama sizlerle beraber yine Paskalya kasalım istiyorum. Bizim şu düşük level çar vardı ya. Düşük level çarla beraber büyülü yumurta kasalım dedim. Biraz büyülü yumurta kasarız. Onun devamında artık ne yaparız ne ederiz hiç bilmiyorum, düşünmedim de. Şu anki hedefim birazcık büyülü yumurta düşürmek. Şöyle 5 tane 5 tane düşürelim. Her birini düşürürken de video alırım. Metin kırarız. Başlığıma da yazacağım metin kırma diye. Metin kıracağız kardeş. Metin, büyülü yumurta ne bulursak kasacağız. Toplamda 20 tane kırmayı kesmeyi düşünüyorum. Metinle büyülü yumurta karışık. Şimdi hemen diğer çara geçelim. Orada geliyorum. Aha da birinci metini bulduk.
Yapma ya.
Dediğim gibi metin lan dur lan sal lan sal. Kardeşim de daldı.
Kardeşlerim hem metin kıracağız hem büyülü yumurta bulacağız. İkisiyle beraber toplam 15-20 tane kesmeyi düşünüyorum. Bakalım neler olacak sonuçlar. Beceri kitabı bana geldi. Ejderha kükremesi tertemiz para. Vallahi tertemiz para. Şunları kontrol ediyorum. Bir dahaki metini veya işte büyülü yumurtayı neyi bulursam geleyim. Anda bir tane daha metin bulduk. Siyah metin, bunu da keseriz. Güzel yere saklanmış. Ama bizden kaçmaz. Kankamlar şimdi şöyle. Biz balıktan çarı dizeriz diye düşünüyorum. O karbon olta var ya, o karbon olta.
Allah belanı versin. Allah belanı versin.
Çarımızı dizmemize yardımcı olacak. O 30 gün içinde bu çarı ben eline item de alırım. Ateş itemleri de dizerim. Bomba gibi dizerim o çarı. Şamanımızı da yavaştan böyle dizeriz ufak tefek itemlerle. Çok güzel şeyler olacağını düşünüyorum. Karbon oltayı almak çok önemliydi. Bayağı da bir para gitti oraya. 2,5 won falan gitti. 2 yok. O kadar tutmamış olabilir de. Bilmiyorum ya, biraz para gitti ama birkaç gün de oldu üstünden geçti işte. Gördüğünüz gibi sizin de. Onu kasacağız da beceri kitabım nerede? Aha burada. Beceri kitabı bir de hava yaşama isteği. Tamamdır, burayı da toparlıyorum. Bir sonrakinde görüşelim. Anda bir tane daha buldum. Çok güzel abim. Kırmızı bayrak biraz boşalmış herhalde. Bayağı boş buralar. Takırdat bakalım. Holympom. Holympom ne lan? Hol etkinlik. <laughs>
Ne kadar komik.
Uçar da güzel ya, makine gibi oldu. Bak tefek hani eksiklerimiz var ama beceri kitabı, hava BK, büyülü keskinlik de olur. Güçlü beden de olur. 5M. Tertemiz tertemiz kardeş. Şurayı toparlayalım. Bir sonrakinde görüşürüz. Kardeşlerim bir tane de hırs metni buldum. Aha burada. Geziniyordum şöyle, gözümün önünde görmedim. Ha şimdi denk geldi, gördüm. Bunu da kesmeden bırakmam kardeşim. Hadi bakalım, hadi bakalım. Senden çok güzel şeyler bekliyorum. Yani güzel. Böyle bir büyülü keskinlik olur. Hava BK olur. Kutsama olur. Haydi bakayım. Şöyle sesi de açalım da biraz. Kestik sayılır. Ne geldin? Üç yönlü kesme. Bu değildi kanka. Bu değildi. İstediğimiz bu değildi. Buraları da toparlayayım. Bir sonrakinde görüşürüz. Ulan ne kadar ballıyız ya. İleri geldim. Bir tane dövüş metni var. Şurada kestik az önce. Biraz ileri geldim. Hemen bir tane büyülü. Ne lan büyülü? Tövbe estağfurullah. Ya benim kafam niye hep oraya gidiyor?
Bilmem oğlum, ölçmedim ki ama.
Şu an nugget etkinliği var. Nugget mugget bir şey alacak mıyız? Pat. Ne geldin? Çabukluk. O da yaramıyor maalesef. Nugget var mı? Nugget da yok. Tamam, buraları da toparlayalım. Bir sonrakine geçelim. Ula bir tane daha bulmuşam. Savaş metni. Hadi bakalım. Buradan ne gelecektir bilmiyorum ama bir tane nugget alabiliriz ya. Hedefimiz metin kesmek. Dediğim gibi ne denk gelirse onu kesmek. Ama ve lakin hava BK da olur. Kankam nugget da olur. Bir tane nugget şöyle çıtırından. Biner miyiz bilmiyorum ama olsun yani, etkinlik var, neden olmasın.
Ejderha kükremesi. Güzel. Nugget var mı? Baktım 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 baktım. Tamam, nugget yok. Bir sonrakine geçelim. C değiştirip geldim. Şurada bir tane üzüntü metni var. Üzüntü metninden nugget alamayacağız. Fakat belki beceri kitabı falan alırız. CH5'e atladım. CH4'teydik az önce. Vallahi attı beceri kitabı. Niye gelmiş? Ateşli ok. Pek yaramıyor ama olsundu. Hemen gidelim bir tane daha bulup gelelim. Kardeşlerim uzun bir arayışın sonunda bir tane daha savaş metni bulabildim. C5'teyiz yine. Bunu da bir doğrayalım bakalım. Neler alacağız, neler edeceğiz, neler gelecek. 16 tane olmuş bunda. Başka da öyle bildiğimiz bir şey yok. Bildiklerimiz bunlar. Nugget gelir mi lan? Nugget düşüremedik nedense. Hadi bakalım yavrum. Dehşet gelmiş. Nice. Yine bir iki eder o da. Baktım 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 baktım. Başka da bir şey yok. Buraları toparlayalım. Bir sonrakine geçelim. Geldik yine burada bir tane hırs metni bulduk. Aynı civarda. Hoppala paşam malkara keşan. Tamam, bu espriyi daha yapmayayım. Çok fazladır yapıyorum. Bakalım buradan ne alacak. Yine güzel bir şeyler bekliyorum kardeşim. Şey alamıyoruz zaten buradan. Nugget alamıyoruz. Hava BK, büyülü keskinlik BK, kutsama olur. Yansıtma olur. Olur işte, onlar olur kanka. Onlardan birisini ver, gerisini istemiyorum. Bakalım. Büyülü keskinlik. Abi ben bu oyunun kitabını yazdım mı bilmiyorum ama bu aralar ne desem oluyor lan. <laughs> 12-13 M daha geldi. Let's go. Bir sonrakine geçelim. Kankalar bu arada bakarken ne bereketli metinse şöyle 18 levellik kötü şans zırhı 1500 EP'li. 2M'de onu desek. Tertemiz metin 14-15 M para bıraktı. Şimdi sıradakini bir bulak gerek bakalım. Heyecanlandım. Büyülü keskinliği aldık. Bir de hava BK alırsak Allah bin bereket versin. Ula var ya. Şuraya saklanmış bir tane dövüş metni var. Ben o dövüş metnini keserim. Bir de buraya saklanmış. Tam geçerken gördüm. Onu da keselim. Şöyle bir bakayım çevreye, başka bir şey var mı? Yok tamam. Buradan da bir hava BK falan gelirse çok memnun kalırım kardeşim.
Abartma amına koyayım.
Beceri kitabımız neymiş? Ejderha dönüşü. Sura'dan gidiyor herhalde bu ya. Sura. Savaşçıya geçmedi galiba. Şunları da bir toparlayalım kardeşim. Şöyle baktım sizden. 4 şimşek. Bu da boş. Bunları biriktireyim ya. Bundan 9'a basarız. Bu zırh benim çok hoşuma gidiyor kanka. Bir tane 9'u var o zırhın. Neyse bir sonrakinde görüşürüz. Yine CH değiştirdim. Geldim ve burada bir savaş metni daha bize gülümsüyor. Savaş metnini de doğrayalım bakalım. Kanka bir değerli BK istiyorum be. Çok bir şey istemiyorum değerli BK. Para yapsın yeter. Para yapsın. Belki de bir nugget alırız.
Alalım yani değil mi kanka? Kaç tane metin kestik biz? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11.'yi de kestik. Güçlü beden. Harikasın kardeşim. Bu bugün ne kadar karlı maşallah ya. Nazar değdirmeyek de devam edek sessiz sessiz. Nugget da alamadık. Nugget'ı boş ver kanka. Öyle değerli BK at, canımı ye. Hadi bakalım let's go bir sonrakine. Kardeşlerim Pascalya'yı bulduk ya sonunda. Kardeşim herhalde kesememiş. Burada uğraşıyor garibanım. Yo, Metin kesiyor. Biz de Paskalya'yı keselim. Şöyle 20'lik Paskalya bulduk. Hiç denk gelmediydim biliyor musun? Çok iyi oldu buna denk gelmemiz. Bakalım kardeşim buradan büyülü yumurta alabileceğiz mi? Kardeşim Metin'i kessin, biz de bunu burada kesek. Alırız lan bence büyülü yumurta. Hiç almadık ha bugün. Bir öldüm sandım da ölmedim. Kardeşim dalma ama bak, dalma. Öleceksin, dalma. Dalma gözünü sevdiğim, dalma. Ayıp ediyorsun. Ayıp ediyorsun, düşmedi zaten. Büyülü yumurta da düşmedi. Buraları toparlayayım geliyorum. Hemen C'ye değiştirdim geldim, yine burada bir hırs metni buldum. Bu civarlarda demek ki hep böyle hırs metni falan filan atıyor kardeşler. Bakalım bundan değerli bir BK alabilecek miyiz? Kaç tane olmuştu? 15 olduk mu? 4, 8, 9, 10, 11. 12'yi kesiyoruz. Bunu 15'e tamamlarız biz. 15 tane metin bir doğrarız bakarız. Ama çok karlı oldu bugün be. Gerçekten çok karlı bir gün. Bunları satmayacağım, biriktiriyorum. Olympos'amdan da balık tutuyoruz bildiğiniz gibi. Kamuflaj gelmiş. Bu yaramıyor. Oradan da balıkları tutuyorum. Bayağı bir biriktirip bir anda satıp çarı dizeceğim. O çar dizilecek. Nokta kardeşim, bir sonrakinde görüşürüz. Vallahi buldum yine. <laughs> İleri geldim hemen bir tane savaş metni buldum lan. Çok hızlı oldu. Bakalım bundan değerli bir BK gelecek midir? Bugün hava BK göremedik. İnşallah bir tane hava BK görecektir diye ümit ediyorum. Ongam yalnız güzel seri kesiyoruz da. Şart. Bak şart. Hop. Güm. Güçlü beden. Bir tane daha güçlü beden. İşimize yarayan bir BKM'de. Şuraları yine toparlıyorum ben. Toparladıktan sonra bir sonraki metinde görüşürük. Kanka bak delikanlı gibi, tamam mı? Şundan bir tane artı altı yapacağım. Delikanlı gibi bas bunu. Bir tane bak efsunluyu basıyorum. Artı altı yap lan.
Hadi lan lütfen. Hadi. Güzel gidiyor. Vallahi yaptı lan. Artı 7 ne istiyormuş? Ayı safrası 2 tane. Ananı satayım. Üstünde varmış lan. Hayda. 7 olaydı var ya. Keşke olaydı, bir tane daha basayım o zaman artı 6'yı şöyle. Çok rahat geçiriyoruz zaten, o yüzden çok tınlamıyorum. 6. 7 yine yapamak. Çünkü ayı safrası yok üstümüzde. Tamam. Artı 6 oldu. 57 veriyor. 66. Ama bu zırh başka ya. Neyse. Keşişe takalım. Metin aramaya devam edelim. Kankalar bu arada aşağıdan beğeni atmayı unutmayın. KİCK üzerinden takip etmeyi de unutmayın. Yayınlarımız oradan oluyor. Çekmesi saatler, izlemesi dakikalar, beğeni atması saniyeler sürüyor. Size zahmet alttan mutlaka kardeşim mutlaka beğeni atın. Beğeni atın. Ben de metin bulup geleyim. Derken ilerledim. Bir tane savaş metni buldum. Adam da kesiyor burada lan. Nasıl unutmuş bunu? Böylelikle 14. metin. Saydığım kadarıyla evet 4, 8, 12, 13, 14. metini kesiyoruz. Bir tane daha metin keseceğiz bundan sonra. Bakalım kardeşim yine değerli BK'lar alabilecek miyiz? Çok değerli BK'lar attı lan. Tebrik ediyorum bugün gerçekten. Şimşek çağırma. Tamam kankam. Bugün zaten alacağımı aldım ben senden. Allah bereket versin. Şuraları da toparlıyorum. Son metine geçelim. Kanka şimdi oradan gidiyordum. Bak tamam mı? Şuradan şöyle şurada kestik ya biz. Böyle gittim. Şöyle döndüm. Lykos'u gördüm. Bir baktım savaş metni. Lykos'u da keselim. Kurt postumuzu alalım. Oy kustu. Kurt postumu aldım. Bunlara bakarken neredeydi o metin? Yavaşlama gelmiş. Çöp. Metinimizi de keselim. Böylelikle 15. son metini kesiyoruz. Son metin. Bak. Son metin kanka bir güzellik yapar. Hava BK atarsa sen seyri o zaman izle. Sen seyri o zaman izle kanka. Nasıl bir karlı bir düşürme oluyor izle. Zınk. Kılıç darbesi be. Savaşçı şeyi geldi BK'sı ama işimize yarar bir şey gelmedi. Bunları toparlayalım beraber bir bakalım. Tamam. Boş. Bu da boş kardeşim. Başka da bir şey yok. Evet kardeşlerim. Yapımı saatler, izlemesi 15 dakika mı çıkar, 16 dakika mı çıkar bilmiyorum artık. Kardeşlerim bu bölümlük de bu kadar olsun. Benimle beraber Nostalji Metin 2 aldıysanız kanala abone olun, like atın, kendinize iyi bakın. Hayırlı bayramlar, hoşça kalın.